Genç bir vizyoner Elon Musk'ın doğuşu. Elon Musk, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde doğdu. Çocukluğu, teknolojiye olan erken bir hayranlık ve bilgiye olan susuzlukla damgasını vurdu. Bilim kurgu, bilgisayar ve çevresindeki dünya hakkında bilgi edinerek saatlerce kitapların arasında kayboldu. Bu doymak bilmez merak hayatını tanımlayacak olan yenilikçi ruhunun ipuçlarını veriyordu. Güney Afrika'da büyüyen Musk, zamanın sert eşitsizliklerine ve sosyal karmaşıklıklarına ilk elden tanık oldu. Bu deneyim, dünya görüşünü şekillendirerek anlamlı bir fark yaratma arzusunu körükleyerek kalıcı bir etki bıraktı. Teknolojinin olumlu değişim için güçlü bir araç olabileceği inancıyla güçlü bir amaç duygusu taşıdı. Musk, daha küçük bir çocukken bile girişimci bir ruha sahipti. Başkalarının engeller gördüğü yerlerde fırsatlar gördü, fikirlerini gerçeğe dönüştürmenin yollarını sürekli olarak aradı. Bu azim, sarsılmaz kararlılığıyla birleştiğinde, gelecekteki başarılarının temelini oluşturacaktı. Küçük yaşlardan itibaren Elon Musk'ın sıra dışı şeyler yapmak için kaderinde olduğu açıktı. İnovasyon tohumları, eğitim ve ilk girişimler. Musk'ın teknolojiye olan tutkusu onu fizik ve ekonomi alanlarında eğitim almaya yöneltti. Karmaşık kavramlara doğal bir yatkınlık göstererek akademik çalışmalarında başarılı oldu. Üniversitedeki zamanı, bilgisinin pratik uygulamalarını keşfetmeye iterek girişimci ruhunu daha da alevlendirdi. Musk ilk önemli ticari girişimine bu dönemde başladı. Gazetelere çevrimiçi şehir rehberi yazılımı sağlayan bir yazılım şirketi olan Zip iki'yi kurdu. Bu erken başarı, değerli bir deneyim ve daha da önemlisi, daha iddialı hedeflerin peşinden koşmak için finansal kaynaklar sağladı. Zip ikinin satışı, Musk'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. Bu sadece girişimci içgüdülerini doğrulamakla kalmadı, aynı zamanda ona çevrimiçi finansal hizmetler dünyasına dalmak için sermaye sağladı. Bu yeni keşfedilen özgürlük, daha büyük riskler almasını ve tüm sektörleri yeniden şekillendirme potansiyeline sahip girişimlerin peşinden gitmesini sağladı. Gençliğinde ekilen inovasyon tohumları filizlenmeye başlıyordu. Arenaya ilk adımlar, Zip iki ve PayPal'ın yükselişi. bin dokuz yüz doksanların sonları internet çağının şafağına tanık oldu ve Musk bu teknolojik devrimin ön saflarında yer almaya kararlıydı. Daha sonra Confinity ile birleşerek PayPal olacak olan çevrimiçi bir finansal hizmetler şirketi olan X nokta com'u kurdu. Bu yenilikçi platform, insanların elektronik olarak para göndermesini ve almasını kolaylaştırarak ve daha güvenli hale getirerek çevrimiçi ödemelerde devrim yarattı.
PayPal'ın başarısı, Musk'ın vizyoner bir girişimci olarak ününü pekiştirdi. Gelişmekte olan pazarları belirleme ve karşılanmayan ihtiyaçları karşılayan yıkıcı teknolojiler yaratma konusunda esrarengiz bir yetenek sergilemişti. Girişimleri sadece para kazanmakla ilgili değildi. Mevcut durumu sorgulamak ve mümkün olanın sınırlarını zorlamakla ilgiliydi. Ancak Musk'ın yolculuğu zorluklardan uzak değildi. Şirketin yönü konusundaki iç çatışmalar ve anlaşmazlıklar, PayPal'ın C E O'su olarak görevden alınmasına yol açtı. Bu aksilik, acı verici olsa da değerli bir öğrenme deneyimi olduğunu kanıtladı. Ona güçlü ekipler kurmanın ve ortak bir vizyonu beslemenin önemini öğretti. Musk, bu deneyimden yılmadan daha da cüretkar zorlukların üstesinden gelmeye hazır, yeni bir kararlılıkla çıktı. Yıldızlara ulaşmak, SpaceX ve Mars hayali. Musk'ın hırsı, çevrimiçi ticaret alanının ötesine uzanıyordu. İnsanlığın kaderinin yıldızlarda yattığına inanarak, uzun zamandır uzay keşfine hayranlık duyuyordu. iki bin iki yılında uzay taşımacılığı maliyetlerini düşürmek ve insanların Mars'ı kolonileştirmesini mümkün kılmak gibi iddialı bir hedefle SpaceX'i kurdu. SpaceX, sektörün deneyimli isimlerinden şüphe ve kuşkuyla karşılaştı. Uzay yolculuğunun zorlukları çok büyüktü ve köklü havacılık devleri Musk'ın iddialı hedeflerini gerçekçi bulmuyordu. Ancak Musk'ın vizyonuna olan sarsılmaz inancı, amansız çalışma etiğiyle birleşince SpaceX'i ileriye taşıdı. Şirket bir dizi çığır açan kilometre taşına ulaştı. Uzay uçuşunun maliyetini önemli ölçüde düşüren yeniden kullanılabilir roketler geliştirdiler. NASA ile Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo ve astronot taşımak için sözleşmeler imzaladılar. SpaceX her başarısıyla Musk'ın çok gezegenli bir gelecek hayalini gerçeğe yaklaştırarak uzay keşfinin önündeki engelleri aştı. Beşinci bölüm Yollarda Devrim, Tesla ve elektrikli araçların geleceği. SpaceX yıldızlara ulaşırken Musk aynı zamanda dünyadaki ulaşımı dönüştürmeye de odaklanmıştı. iki bin dört yılında bir elektrikli otomobil şirketi olan Tesla Motors'a katıldı ve C E O'su oldu. O zamanlar elektrikli araçlar yaygın olarak pratik olmayan ve niş ürünler olarak kabul ediliyordu. Ancak Musk, otomotiv endüstrisinde devrim yaratma ve sürdürülebilir enerjiye geçişi hızlandırma potansiyellerini gördü. Musk'ın liderliğinde Tesla, geleneksel otomobil üreticileri tarafından belirlenen performans ve tasarım standartlarına meydan okuyan son teknoloji elektrikli araçlar geliştirdi. Şirketin ilk otomobili olan Tesla Roadster, etkileyici hızlanma ve menzil sunarak elektrikli araçların neler yapabileceği konusundaki algıları yıktı. Tesla'nın başarısı zorluklar yaşamadan olmadı.
Üretim gecikmeleri, finansal kısıtlamalar ve sektörün önde gelen isimlerden gelen şüphecilik sürekli engeller oluşturdu. Ancak Musk'ın şirketin misyonuna olan sarsılmaz inancı ve hem çalışanlara hem de yatırımcılara ilham verme yeteneği, Tesla'nın azim göstermesini sağladı. Bugün Tesla, otomotiv teknolojisinin sınırlarını zorlayan ve dünyayı daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru yönlendiren elektrikli araç üretiminde dünya lideridir. Altıncı bölüm, çok yönlü bir yenilikçi, Solar City, The Boring Company ve ötesi. Musk'ın girişimci ruhunun sınırı yok. SpaceX ve Tesla'ya ek olarak her biri insanlığın karşı karşıya olduğu kritik zorluklara değinmeyi amaçlayan çok sayıda başka girişimde de bulundu. Ev sahiplerinin güneş enerjisini benimsemesini kolaylaştıran ve daha uygun fiyatlı hale getiren bir güneş enerjisi şirketi olan Solar City'yi kurdu. Ayrıca trafik sıkışıklığını çözmek için tünel açma ve altyapı çözümleri geliştirmeye odaklanan The Boring Company'yi kurdu. Musk'ın girişimleri genellikle kesişiyor ve birbirini tamamlıyor. Örneğin Tesla'nın elektrikli araçları, Solar City'nin panelleri tarafından üretilen güneş enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarıyla çalışacak şekilde tasarlandı. Bu entegre yaklaşım, Musk'ın sürdürülebilir bir gelecek için bütünsel vizyonunu yansıtıyor. Musk'ın ilgi alanları geleneksel sektörlerin ötesine uzanıyor. Beyin makine arayüzleri geliştiren bir nöroteknoloji şirketi olan Neuralink'i ve yapay zekanın tüm insanlığa fayda sağlamasını sağlamaya adanmış bir araştırma şirketi olan OpenAI'yi kurdu. Bu girişimler, Musk'ın keşfedilmemiş bölgeleri keşfetme ve insan yaratıcılığının sınırlarını zorlama isteğini ortaya koyuyor. Yedinci bölüm, Bir Hırs Mirası, Musk'ın etkisi ve ilhamı. Elon Musk'ın dünya üzerindeki etkisi yadsınamaz. Birden fazla sektörde devrim yarattı, geleneksel düşünceye meydan okudu ve bir nesil girişimciye ve yenilikçiye ilham verdi. Engellere rağmen vizyonlarının peşinden amansızca koşması, mümkün olanı yeniden tanımladı. Musk'ın hikayesi, hırsın, kararlılığın ve amansız bir ilerleme arayışının gücünün bir kanıtıdır. Cesaret ve riski kucaklama isteğiyle bireylerin dünyada somut bir fark yaratabileceğini gösterdi. Başarıları insan potansiyeline ilişkin tek sınırın kendimize koyduğumuz sınırlar olduğunu gösteren bir ilham kaynağı görevi görüyor. Sekizinci bölüm, Zorluklar ve tartışmalar, ilerlemeye giden yolda ilerlemek. Elon Musk'ın yolculuğu zorluklardan ve tartışmalardan uzak olmadı. İddialı hedefleri ve alışılmadık yöntemleri sık sık eleştiri ve incelemeye konu oldu. Üretim gecikmeleri, kalite kontrol sorunları ve işçi güvenliği ile ilgili endişeler şirketlerinden bazılarını rahatsız etti. Açık sözlü yapısı ve bazen kışkırtıcı açıklamaları da tartışma yarattı.
Bununla birlikte Musk'ın destekçileri mevcut duruma meydan okuma ve inovasyonun sınırlarını zorlama isteğinin risk almayı gerektirdiğini savunuyorlar. Başarısızlıklarının çığır açan bir ilerlemeye ulaşma sürecinin kaçınılmaz bir parçası olduğunu savunuyorlar. Şirketlerinin dönüştürücü etkisine ve küresel zorlukların üstesinden gelmeye olan sarsılmaz bağlılığına olumlu katkılarının kanıtı olarak işaret ediyorlar. Elon Musk'ın hikayesi karmaşık ve çok yönlü bir hikaye. Olağanüstü teknolojik gelişmelere öncülük eden ve sayısız kişiye ilham veren vizyoner bir lider. Bununla birlikte yöntemleri ve açıklamaları tartışma yaratan kutuplaştırıcı bir figür. Cesur girişimleriyle geleceği şekillendirmeye devam ederken, yolculuğunun hem zaferlerle hem de sıkıntılarla damgalanacağı ve dünya sahnesinde silinmez bir iz bırakacağı kesin.